Andreas tehdidimizi anladı sultanım. Kuvel'e saldığınız korkudan yalnız o değil, kalenin surları bile titredi.
Kale çok kuvvetli bir taştır Sabbah. O alınmadığı müddetçe kendi bölgen daima tehdit altındadır.
Lakin bir şah kadar mühim değildir sultanım. Şah var olduğu müddetçe de kale her daim tehdit altındadır.
Diyesin bakalım, sen bir kaleyi nasıl alırsın?
Kuvel Kalesi civarında konuşlanmış takviye bir kuvvet gelmiş olmalı. Eğer onların izini bulabilirsek Selçuklu'nun belini kıracak koz elimize geçer. Sultanım, bir kaleyi fethedebilmek için bazen fillerle atları feda etmek icap eder.
Lakin ben yalnız kaleyi almakla yetinmem. Şahımla kalemi ileri sürerek karşı tarafın şahını da deviririm.
Bilirim sultanım. Kuvel düşünce sıra Konstantiniye'ye ve ardından Bizans'ı devirmeye gelecek.
Tahtada bir piyon olsan da her daim şah gibi düşün Hasan.
Piyonu da yabana atmamak gerekir diye düşünürüm sultanım. Malumunuz piyon rakibin içine girdikçe kıymetlenir. Öyle ki en uç noktaya vardığında istenilen taşa dönüşür ve o başta kıymetsiz olan piyon rakibini bir anda şahmat edebilir.
Kuvel'de yaptığım vazifenin tebriki için hediye ederim. Bu oyunu iyi bilirsin. Lakin piyonlara bu kadar itimat etme. Zira hamlelerde ilk devrilenler piyonlar olur.